Yetenek Sizsinize çıktığı gün şarkıyı söylemeye başladı. Yanımda Hülya Avşar hüngür hüngür ağlamaya başladı.
Bayağı bir starsın yani.
Bence gelmiş geçmiş en iyi İngilizce şarkı performansıydı bu.
Notalar anlamsız, her şey yani konuşmadan bile tüyler diken diken.
Bizi tanımanıza az kaldı. El kaldır, el kaldır. Bizi tanımanıza az kaldı.
Altta Davut Güloğlu'nun sesi vardı değil mi mesela?
DMX vardı.
Puncabi yok muydu?
Ondan sonra Katula Katula'ya döndü.
4 tane ünlü şarkıyı birbirine mix yaptık.
Sen konuşurken bile böyle raple konuşuyorsun. Helal olsun. Çok iyi. Ben gerçekten senin bende olmanı istiyorum ya. Ben sana çok kızarım.
Murat abi seninle bir duet yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Tabii ki. Yeah.
Alası o tarafta var.
Peki Ebru, madem böyle diyorsun.
Peki.
Madem böyle diyorsun.
Söyle.
O zaman kaç tane türkü söyleyen arkadaşımız sana gelmesi lazım?
Benden daha çok.
Ebru böyle bir kozu kullanabilir. Sen de buna karşı bir tezle gelebilirsin ya.
Çok mantıklı.
O Ses Türkiye yeni bölümleriyle Pazar, Pazartesi ve Salı TV8'de.